Merhabalar, ben Onur Günaydın. Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği öğrencisiyim. Bu videoyu mühendislik projesi ara raporu için çekiyorum. İlk örneğim bir otoparkın giriş ve çıkışlarında araç sayımı yapan ve otoparktaki boş yer sayısını gösteren merdiven dilinde bir P L C programıdır. Burada sistem mühürleme devresi var. Hem ileri hem de geri sayım yapabilmesi için up-down counter kullanıldı. Present value başlangıçtaki araç sayısını gösteriyor. Counter value ise anlık araç giriş çıkışlarında sayım yapıyor. Büyük eşittir fonksiyonu olan G, eğer sayıcımız ondan büyükse otoparkın dolu olduğunu söylüyor ve dolu lambayı yakıyor. Tam tersi olan L T de, yani küçüktür. Sayıcımız eğer ondan küçükse otoparkın boş olduğunu bize buradan belli ediyor. Burada kullandığım sub ise çıkarma fonksiyonu. Sayıcıyı ondan çıkarıyor ve bize boş park yerini söylüyor. Yukarıda da grafik olarak görebiliyoruz. Şu an sistemi başlattık. on adet boş park yeri var ve otopark boş. Araçlar girdikçe park yerleri azalıyor. Ve sıfır park yeri var. Otoparkın dolu olduğunu bize söylüyor. Sıradaki örnek bir freze makinesinin kontrolü P L C ile sağlanacaktır. Frezede bulunan üç motorun hazır hale gelmesi için bir sistem kontaktörü olacaktır. Sistem kontaktörü freze makinesini devreye alıp devreden çıkarma özelliğine sahiptir. Frezede bulunan üç motor aşağıdaki şartlara uygun olarak çalışacaktır. Birinci motor çalışırken ikinci motor çalışmayacak, ikinci motor çalışırken üç çalışmayacak, üç çalışırken de bir çalışmayacaktır. Şimdi devreye gelecek olursak. Burası sistem kontaktörü. Bu sistem kontaktörü start sisteme bastığımız zaman kendisini mühürleyecek ve sistemi devreye sokacak. Sistem devreye girince aşağıdaki sistem kontaktörü kendini kapatacak. Kendini kapattığı için start bire bastığımız zaman buradan motor biri çalıştıracak. Motor bir çalışınca motor birin kontaktörü kapanacak. Yani starttan elimizi çektiğimiz zaman bile motor bir mühürlendiği için çalışabilecek. Ardından motor bir çalışırken ikinin çalışması istenmiyordu. O yüzden ilk başta kapalı olarak verilen motor birin kontaktörü motor bir çalışınca kendini açacak. Açtığı için motor ikiyi hiçbir şekilde çalıştıramayacak. Hemen deneyelim. Sistemi başlattık. Birinci motoru devreye aldık. Birinci motor devredeyken start ikiye bassak bile motor bir, motor birin kontaktörü buna izin vermeyecek. Motor iki çalışırken de motor üçün kontaktörü buna izin vermiyor. Özür dilerim. Motor ikinin kontaktörü motor üçün çalışmasına izin vermiyor. Motor üç devredeyken de birin çalışmasına izin vermiyor. Merdiven diyagramında verilen P L C programını komut listesi dilinde yazınız. Şimdi Bu şekilde burada verilen diyagramı komut listesine yazacağız. S sıfırı load et diyor, yani yükle. Ondan sonra S bir ile seri bağla. Daha sonra S ikiyi S bir ile seri bağla. Ardından bunları S dört ile paralel. Or S dört ile paralel. Daha sonra S dördü S beş ile seri and'de. Daha sonra bu ikisini S beşi S altı ile paralel bağla diyor. Ardından S üçün negatifini bunlara seri bağla ve Q ikiden çıkış ver. Yani biz şu an S üç kapalı, S sıfır, S bir ve S ikiyi açarsak Q ikimiz true olur. Deneyelim. S bir, S iki ve S üçü açarsak Q iki true oldu. Başka yoldan gidelim. Bu sefer S sıfır, S dört, S beşten gidelim. S sıfır, S dört ve S beş, Q iki yine true oldu. S sıfır, S dört ve S altıyı açarsak tekrar kendini tamamlar ve true olur. S üçü açtığımız zaman hiçbir şekilde neye basarsak basalım Q ikimiz true olmaz, false kalır. Bir kapasitif sensör ile yürüyen banttaki cam şişelerin sayma işlemi yapılmaktadır. Şişe sayısı on iki olduğu zaman paketleme işlemi başlatılmaktadır. Paketleme işlemi bir dakika sürmekte ve işlem sonunda şişe sayısı sıfırlanmaktadır. Gerekli P L C programını merdiven diyagramında çiziniz. Soru sayıcı kullanılmadan çözülmelidir. Şimdi buraya bir add box ekledik ve burada sayıcımız sürekli bir, iki, üç diye artıyor. Ondan sonra paketleme kısmına geliyor ve sayıcımız on iki olduğunda paketliyor. on iki olduğu zaman paketleme işlemine giriyor. on saniye paketleme işlemi sürüyor. Daha sonra buraya gelerek sayıcımız sıfırlanıyor ve başa dönüyor. Buraya bu en kontaktörünü koymamızın sebebi de bir şişeyi bir kere sayması için. Çünkü P L C milisaniyelerle işlem yapıyor. Şişeyi geçene kadar birçok kez algılayabilir. O yüzden bir şişeyi bir kere al. Burada sayıcıyı yüzde i ile ve variables'la buraya bağladım. Aynı şekilde bu kısma da buradan sayıcımızın değerini görebiliyoruz. Anlık bir şekilde artıyor. Sensörü saydırmaya başlıyoruz. on iki oldu ve Süre saymaya başladı. on saniye olduğu zaman paketleme işlemi bitecek ve sayıcımız kendini sıfırlayarak sıfıra gelecek. Buradan tekrar şekilde bir, iki, üç diye saymaya başlayacak. Sıradaki örnek bir motor periyodik olarak çalıştırılacaktır. Start butonuna basıldığında bir sistem değişkeni çıkış verecektir. Sistem ile beraber motor periyodik olarak çalışmalıdır. Motor T bir süre kadar çalışıp T iki süre kadar durarak çalışacaktır. Bu periyodik çalışma stop butonuna basılması sonlanacaktır. Gerekli programı periyodik çalışma için fonksiyon bloku oluşturarak yazınız. Buradaki T bir on saniye, T iki ise beş saniye. Şimdi T bir düz zaman rölemiz on saniye ayarlı. T iki düz zaman rölemiz de beş saniye ayarlı. Yani on saniye çalışacak. Ardından beş saniye duracak. Burası sistem kontaktörü. Bu da fonksiyon bloğumuz. Buraya T birin exit timer'a bağlandı. Alt kısma da T ikinin exit timer'ı. Buradan süre zamanı süre ile alakalı bilgi alacağız. Start'ı verdik ve süre saymaya başladı. on saniye sonra motor duracak. beş saniye durduktan sonra tekrar on saniye çalışacak. Bu şekilde periyodik olarak devam edecek. Sıradaki örneğim tek zaman rölesi kullanarak trafik ışığı uygulaması gerçekleştirmek. Start butonuna basıldığında bir sistem değişkeni çıkışı verecektir. Sistem ile beraber trafik ışığı çalışmalıdır. Bu periyodik çalışma stop butonuna basılması sonlanacaktır. Gerekli programı grafik editör ile çiziniz demiş. Kırmızı ışık otuz saniye diyor fakat ben bunu on saniye yaptım. Buradan bakalım. Burada sistem kontaktörümüz var. Sistemi düz zaman rölesine bağladım ve toplam yirmi süre verdim. Exit time'a da zaman değişkeni atadım. L E küçük eşittir. Yani kırmızı ışığımız eğer saniye ondan küçükse, küçük ve eşitse kırmızı ışığımız yanacak. Ardından sarı ışığımız bir saniye ile sarı ışığımız beraber yanması lazım. O yüzden G E büyük eşittir, yani dokuzdan büyük ve eşitse aynı zamanda ondan da küçükse L T sarı yanacak. Birlikte bir saniye yanacaklar. Ondan sonra yeşilimiz G E büyük eşit ondan zamanı exit time'ımız ondan büyük ve eşitse yeşilimiz yanacak. Ta ki yirmi saniyeye kadar. Aynı şekilde kırmızıyla olduğu gibi yeşil de sarımızda bir saniye yanıp sonra periyot haline bağlanacak.
Süre saymaya başladı. Şu an kırmızı. Bir saniye sarıyla yandı, yeşile geçti. Şu an yeşil sanıyor. O da bir saniye sarıyla yandıktan sonra tekrar kırmızıya geçecek. Bu döngü böyle devam edecek. Sıradaki örneğim yürüyen bant örneği. Bir şişe yürüyen bant üzerinde ilerlerken şişeyi bir nolu sensör algıladığında yeşil lambanın, iki nolu sensör algıladığında turuncu lambanın, üç nolu sensör algıladığında ise mavi lambanın yanması istenmektedir. Gerekli programı yapısal metin diliyle yazınız. Burada değişkenlerim var. Ee, buraya pozisyon atadım. Pozisyona dedim ki eğer altmıştan büyükse ve yüzden küçükse sensör biri aktif et, sensör iki ve üçü false duruma getir. Eğer böyle değil, pozisyon yüz yetmiş ile iki yüz on arasındaysa sensör bir false, sensör iki true durumda, sensör üç de false durumda olsun. Böyle de değil, iki yüz seksen ile üç yüz yirmi arasında, yani şuralarda bir yerlerdeyse sensör bir ve iki false, sensör üçü true hale getir. Hiçbirini uygulamıyorsan hepsi false olsun diyor. Burada da eğer sensör bir true'ysa yeşil ışığı yak, sensör iki true'ysa turuncu ışığı, sensör üç true'ysa da mavi ışığı yak. Aksi durumda hepsi sönük kalsın.